ETS2 Multiplayer'dan hepinize merhaba arkadaşlar. DAF XF aracımız ile birlikte madene doğru bir yolculuk yapacağız. Arkamızda 21 tonluk petrol dorsemiz var. Laf fazla atmayalım, hemen işe başlayalım arkadaşlar. Bugün araç niye otomatik vites lan? Bu araç niye otomatik vites arkadaşlar? Manuel vites olması gerekmiyor mu kardeşim bunun? Manuel vites olması gerekmiyor mu? H vites kolu. Geri viteslere biraz zortingen yaşarız ama önemli değil. Ben manuel gitmeye çalışırım. Biliyorsunuz madene giderken hep evimin önünden başlıyorum ama madenden geldiğimde de hep ilerideki diğer evin orada bırakıyorum videoyu. Bunu da böyle biline haberiniz olsun. Videoları hangi gün hangi saatte çektiğim belli değil. Bazen 4 gibi çekiyorum, bazen 3, bazen 2, bazen 1, bazen 12. Bu tür zamanlar arasında videolarımın çekiş saati değişiyor. Çekmeyi seviyorum arkadaşlar. Yani video çekmeyi seviyorum. Zevkli bir iş. Gerçekten zevkli bir iş. Şu an sunucu bilgilerini sizlere vermek istiyorum. Nerelerde doluluk, nerelerde bir yığıntı var. Hep beraber bilelim. Bugün günlerden salı. Şu an sunucuda 431 kişi bulunmakta. 31'e cımbızı da çekiyorum cımbızınızı. Doluluk nerede? Doluluk şu an herhangi bir yerde aslında o kadar sıkışık bir tıkanıklık yok. Sadece madenin girişinde arkadaşlar bir böyle bir ufak bir kalabalık var. O kalabalık da pek bir önemli bir kalabalık değil diye düşünüyorum açıkçası. Çünkü rahatlıkla oradan da geçebiliriz. Ben şöyle aracımı yapıştırdım. Yoluma doğru devam ediyorum. Adaşım devrilmiş burada adaşım. Geç hadi geç geç geç. Geç kanka geç hadi. Eyvallah. Ne güzel anlaştık ya adamla. Adam bir korktu ama. Bir durmayacağım falan sandı, bir vuracağım falan sandı da bir korktu gibi. Bu arada DAF'ı özlemişim. Gerçekten DAF'ı özlemişiz be. Abi şu döşe baksana, şu görüntüye, şu kaliteye bak. Seviyorum DAF aracını. DAF güzel. DAF'ın eski modeli de güzel bu arada. Yani bu model güzel. Onu söyleyeyim. Hoş bir araç. Tatlı bir araç daha doğrusu. Güzel de modlar vardı buna eskiden. Şu öndeki o ekranlar falan, onları PNG şekliyle değiştirip double ekran, double tape falan yapıyorduk biz oralara. Ah lan, ah eski günler be, 2017 yılları. Ne güzeldi. O zamanlar Blender'la modlama yapılabiliyordu. Modlama yapabiliyordum ben çok rahatlıkla. Kolaydı yani. Şimdi Blender mantığını değiştirdiler. Artık kodlama, kodlama değil ha, modlama diyeyim size. Kodlama farklı bir olay. Modlama yapabiliyordum ama artık modlama yapamıyoruz. O mantığı da değiştirdikleri için gerizekalı SCS daha kolay olacak diye daha zor yaptılar. Böyle de mal bir firmayla iş yapıyoruz işte, oyun oynuyoruz. Mal bir firmanın oyununu falan oynuyoruz. Hayat böyle.
Niye yol vereyim ya? Onu da anlamadım ki. Ben anlamadım. Niye yol vereceğim? Arkamdakiymiş Drove. Geç hadi geç kanka geç. Geç. Vereceğim yol vereceğim ona. Gelsin geçsin şurada. Sıkıntı yok kardeş. Şöyle atayım şeyini. Evet. Böyle güzelce yol isteyen arkadaşlarımıza da yolu veriyoruz. Çünkü gidebiliyor. Adamın aracı hafif. Gitmek istiyor. Gidebilir. Sorun değil. Zorla geçmeye çalışmadı en azından. Güzelce iznini istedi. Yolunu istedi ve önümüze geçti. Hakkıdır. Gidebilir. Benim aracım ağır. Nasıl olsa rampada bayılıyorum ben. Çünkü 500 kaç? 530, 510 beygir mi var? 510 beygir galiba. 510 beygirlik bir araç var. Bu araç haliyle rampada zortlayacak yani giderken. Onun aracı hem Scania 730 beygir büyük ihtimal. Hem arkasındaki dorse hafif. Çok rahatlıkla bizi sollayıp geçebilir. O yüzden herhangi bir durum yok yani. Geçebilir yani. İzin istedik verdik. Sıkıntı yok. Hani zorla almaktansa isteyip vermesi. Ya isteyip vermesi ne? <laughs> Çok değişik bir cümle olmadı mı ya? İsteyip de veriyor falan. Böyle rica ederek söylemesi güzel oldu. Keşke herkes senin gibi olsa be Drove. Bak mesela gitmiyor abi. Benim DAF şu an gitmiyor. Dedim hızlı bir video çekeyim bugün. Ama yani DAF gitmiyor sonuçta. Arka dorsesi ağır. Ne kadar çekebilirim ki rampada? Mesela sollamaya gitsem geçsem ben bu arabayla. Takılır kalırım büyük ihtimal, geçemem.
2'ye verdik. Üçüncü vites giderim ben bu rampayı büyük ihtimal. Üçüncü vites çıkar. Vites değiştirmeye gerek yok. Şu an oyun saatimiz 00:12, yani gece saatleri aslında. Ya bu Kirkenes tarafında gece olmuyor ya hani. O yüzden bir tık rahatız. Onun için bir tık böyle rahat rahat videolar çekiyorum da şu ses, arabanın sesi bir tık fazla gibi geldi bana. O yüzden bir tık kısıyorum. Yalnız önde bir şeyler oldu. Ne oldu öyle ya? Yolda kalana <laughs> yardım etmiyoruz. Öyle bir hizmetimiz yok. Üçüncü vites gitmez bu araba bu arada. Şu rampayı üçüncü vites zorlar mı bakacağız. Hiç bayılmasına gerek yok abi. Hiç bayılmayalım. Hiç bayıltmayalım arabayı. Vitesini çekelim. Rahatlıkla yavaştan çıkalım. Güzel. Fena değil. Buradan sonra üçüncü vites alır gider büyük ihtimal. Abi burada niye durdunuz ki? Onu anlamadım şu an. Burada niye durdunuz? Ben onu anlamadım hocam ya. Ne oldu ki? Hadi. Anlamadım niye beklediler saçma sapan. Yukarısı ayrı bekliyor, aşağı ayrı <laughs> bekliyordum. Manyak mısınız? Bu yolda gidebiliyorken gideceksin abi. Bekleme yapma. Hiç gerek yok beklemeye. Abi ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor ya? Bir şeyler yaşıyoruz. Ne yaşadığımızı ben de bilmiyorum. Yavaş yavaş kaldık yolda. Öndeki bizi bitirdi be.
Daf koçum sen niye böyle yavaş gidiyorsun? Daf niye sen ölerek gidiyorsun anlamadım ki. Çok şey gidiyor araba, vasat gidiyor ya. Allah Allah. Hiç gidesi yokmuş gibi böyle yavaş yavaş. Aa nerede Scania'mı özledim ben. O R500 deliyordu ya buraları. Ama fena değiliz. Bak tıkanıklık yok yolda ama tatlı gidiyoruz. Yavaş yavaş tatlı tatlı gidiyoruz. En azından hani birazcık kalabalık var. Tatlı tatlı gidiyoruz abi. Herhangi bir problemimiz yok. Birazcık hızımızı ayarlayalım tabi. Öndekine vurmayalım. Çok hoş ya şu an. Ne kaza yaptık ne bir şey yaptık. İkinci vites rahat rahat. Hoş hoş gidiyoruz. En eski zamanlarımı özledim be arkadaşlar. Böyle hani YouTube falan yoktu. Sadece oyun oynuyordum ya. Sadece böyle tır sürüyordum. Zevk alıyordum oyundan. Keşke o yıllara böyle geri dönebilsem. Keşke o yıllarda tekrar eskisi gibi oyun oynayabilsem. Ne bileyim daha güzeldi be. Hoştu en azından. Zevk veriyordu be oynadığım şey oyunlar. Gerçi halen zevk alıyorum ben de ama ETS... Ah, konuşacak çok şey var ama konuşmak istemiyorum. Vermi. Görüşürüz kardeş. Geç Skoda'lı bas. Keşaplıya yandan vurdum. Giresun'lu abi. Canım ısındı.
Bir an arabayı ayarlayamadım biliyor musun ismini okurken onun. Çok enteresan şeyler oldu yaşadım ya. Niye öyle oldu ya? Adama vurduk yandan. Giresun'u görünce ben değil mi bu? Giresun'u görünce kendimi sanki ananı avradını. Aa! Tamam easy, sıkıntı yok. Sıkıntı yok arkadaşlar. Gayet iyiyim. Arabayı taklatmaktan kurtardım. Ben bir dahiyim ya. Bak. Güzel, güzel. Aramıza bir de tıfıl girdi ya böyle. Bir Skoda tıfılı girdi ya aramıza. Aa! Vallahi gidiyordun ha. Vallahi güme gidiyordun ha. Harbi gidiyordun ha güme. Sebepsiz içiyorum yine. Ölmem diyenlere. Hadi Skoda'lı hadi hadi bekleme yapma. Evet 14 dakika olmuş arkadaşlar. Madene geldik sayılır. Sıkıntısız bir yolculuktu. Yani Skoda'lı hadi be. Yavaş yavaş gidiyorsun. Arabasını çok hızlı yavaşlatıyor. Bir anda gazlıyor, bir anda yavaşlatıyor. Ayarlayamıyor şu an Skoda'yı nedense. Anlamsızca. Evet şu an 5. vitese verdim arkadaşlar. Gidemiyoruz ki. Niye gidemiyoruz? Niye yol tıkalı ki? Kim tıkadı abi şu yolu? Bu öndeki sıkıntılı mı? O en önde giden. Gidemiyor doğru dürüst. Yolda sağda solda kalıyor falan ya. Manyak. Allah Allah. Skoda'lı ne yapıyorsun ya sen? Sen ne yapıyorsun? Anlamadım ki ne yapıyorsun sen? Anlamsız hareketler yapıyor ya bir de. Ne oldu şimdi? Şu an ne oldu hakkında bir fikir olan var mı? Bakalım. Ha, dönerken dorseyi taktın, değil mi? Ha, dönerken dorseyi taktın. Bu da seni sıkıştırdı arkadan. Ha, rahat dönemiyorsun oradan. Biz de mal gibi seni bekliyoruz. Tabii. Çünkü niye? Sen malsan herkes maldır. Gerizekalı seni ya.
Akıl. Allah Allah. Güzel. Nice. Şuna bekleyeyim. İkisini de salayım, ondan sonra gideceğim ya. Gerçi ben tek aracım lan. Bana ne? Bana ne oğlum, ben tek aracım ya. Ben niye bekliyorum? Siz Skoda'la ne yapıyorsun? Tamam git şimdi. Ne basıyorsun lan kornaya? Ne basıyorsun? Bekle 2 saniye. Allah Allah. Sevgilim. Arabanın motorunu çöktüm. Motorunu. Motorunu çöktüm ya. Motorunu. Arabanın motoruna çöktüm ben ya. Bak. <laughs> Gerizekalı Levent. Mal herif. Kendimle de bu kadar barışığım arkadaşlar tabi. Kendime de laf giydiriyorum ya. Muhteşem bir detay olduğumu daha önce arkadaşlar sizlere ben belirtmiş söylemiş miydim? Tabi. Belirtmiş ve söylememiş isem artık kusuruma bakmayın yani. Anlatabiliyor muyum kardeş? Yayında 8 bekliyorum. Koşun gelin. Twitch'elim. Sıcak. Ha? Twitch'elim ne lan? Pembiş, Allah rızası Pembiş TV'ye bakacağım ya. Vallahi bakacağım arkadaşlar. Arkadaşlar ne yalan konuşayım, böyle bir kanal yok. Bulamadım. Neyse ben videomu noktalıyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bye bye.